Firmamız kırk seneyi aşan tecrübesinin yanında yeni teknolojiyi benimseyen ikinci kuşağının yönetimiyle beraber Zeytinburnu'nda bulunan merkez binamızdan ve dünyanın dört bir etrafına, Avrupa'ya, Asya'ya, Afrika'ya yaptığı ihracatlarla beraber Zeytinburnu'ndan iç piyasada ihracat yapan ve zincir mağazaları bulunan firmalara yaptığı sevkiyatlarıyla tekstil sektörünün önde gelen firmaları arasında yer almaktadır. Bizim hem yurt içi hem yurt dışında kendi üretimimiz, kendi Ar-Ge'miz olmasına istinaden hızlı sevkiyat, anında tedarik ve kaliteli ürün temennisiyle çıktığımız yolda şu anda başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Müşterilerimize özel üretim yapıyoruz. Ayrıyeten stok mallarımız var. Stoğumuza yaptığımız gündem, güncel mallar ve renklerimiz var. Buna istinaden müşterilerimize hızlı lojistik sevkiyat desteği veriyoruz. Müşterilerle yaptığımız diyaloglarımızın iyi olması için profesyonel arkadaşlarla çalışıyoruz ve verdiğimiz ürünlerin arkasında her zaman duruyoruz. Buna istinaden de kaliteli tedarikçilerle çalışıyoruz. Bunda sertifikalı ürünler yapıp sertifikalı fabrikalarla üretim yapıyoruz. Teknolojiyi son derece takip edip teknolojiye önem veriyoruz. İnsani ilişkilere önem veriyoruz.